Five, four, three, two, one.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir zeka <clears throat> oyunu oynuyoruz. <coughs> Pardon. Hemen şöyle bakırsa burada taşlar var, saniyemiz var. Ee, bunları bulacağız işte. Hmm, bakalım ne kadar yapabileceğiz. Hemen başladım. altmış. Şuradan şunu yapalım. Ee, nasıl bir oyun? Böyle bir oyun arkadaşlar. Aslında Facebook'ta oynanıyor. Ben internetten oynuyorum. <clears throat> Daha çok gelmesini istiyorsanız bunu like atarak ya da yorum atarak belirtebilirsiniz. Hmm. Hmm, şunu. Şunu çekelim. Bunu çekelim. Başka şunu at. <coughs> Hmm, sizin de böyle bildiğiniz oyunlar varsa videosu çekme, çekilmesini istiyorsanız alttan yorum atabilirsiniz. Ee, şurada şöyle şöyle. Şurada şöyle çekeceğiz. Hmm, sinek. Hmm, başka. Şöyle bakıyoruz. Şunu çek. Şunu çek. Hmm, bunu at. Bitti arkadaşlar. İkinci bölüm geliyor. Evet, ikinci bölümde böyle. Hmm, Candy Crush, e, altına linkini atacağım oyunun. Eğer oynamak isterseniz. Gerçi Facebook'ta birçok kişi oynuyordur bunu. Hmm, biraz sonraki levellerde tabii zorlayan bir oyun. Hı. Şunu çek. Şunu çek. <coughs> Pardon. Şöyle. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Süre bitmek üzere. Şunu at. Evet. Taylan lütfen videoyu bozma abim. Hepsini de böyle yapıyor. Şunu at.
Hmm, şunu yukarı at. Şu gösterdiğini at. Hmm, başka nerede? Şunu at.
Ateş yaramazsın.
Taylan bir sus, bozma videoyu bir kere de be. Kusura bakmayın arkadaşlar, kardeşim videoyu böyle inatçılık olsun diye bozuyor. Hmm, şunu şuraya at. Şunu şuraya at. Buradan buraya. Bu gitti. dokuz, beş, dört, üç. Gidiyor süre. Çek. Şunu çek. iki, bir. Ve bitti. İkinci seviyede bitti. Bakalım kaç puan yaptık. Puanımızı göremedik. Ah, görüyoruz. on beş bin yüz yaptım. Evet. Vurma bana Taylan. Vuruyor, gelip geç, geliyor geçiyor vuruyor ya. Ee, nasıl devam edecektik buradan? Aa, pardon pardon, çok özür dilerim. Çok özür diliyorum. Şöyle. Hı. Bunu nasıl devam ediyorduk ya? Şu müzik. Şu ses. Bir dakika. Biraz müziğini açayım da müziği de yok bunun. Böyle bir oyunmuş arkadaşlar. Facebook'tan tabi devam ediyorsunuz. Bir ön seyir için attım. İsterseniz devamı gelecek. Like atarak veya yorum atarak bunu sağlayabilirsiniz. Alttan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.